Hoş geldin dostum. Evet. Bugün gene aynı oyunu oynuyoruz kartlarla. Eğer bu oyun hakkında bir fikrin yoksa karta bıraktığım bir önceki videodan bu oyunun kurallarını öğrenebilirsin. Tekrardan söylüyorum. Eğer beni yendiysen, kaça kaç yendiysen yorumlara yazmanı istiyorum. Evet, başlıyoruz. Kart seç bakalım. Sağ, sol mu, sağ mı? Sağ mı, sol mu? Evet, seçimini yaptıysan sol diyenler tebrikler. Evet. Sağ mı, sol mu? Sol mu, sağ mı? Pardon, sağ diyenler tebrikler. Bazen şimdi ben ters tarafta kaldığım için karıştırabiliyorum. Kusura bakmayın. Sizin sağınız solunuz benimkine göre farklı. Göstermedim ama bak, hile yapma sakın. Hile yaptığını görebiliyorum. Sakın yapma bir daha. Sol mu sağ mı? Sağ mı sol mu? Evet. Sağ diyenler tebrikler. Evet. Evet. Sol mu sağ mı? Sol diyenler tebrikler. Sağ mı sol mu? Sol mu sağ mı? Gördün mü? Neyse. Sağ taraf diyenler tebrikler. Doğru muyum? Yok, pardon. Evet, sağ taraf diyenler tebrikler. Arkadaş sürekli videoda bir aksilik oluyor. Ne yapayım ya? <laughs> Evet. Devam edelim. Sol mu sağ mı? Sol taraf diyenler tebrikler. Sol mu sağ mı? Sağ mı sol mu? Sol taraf diyenler yine tebrikler. Sağ mı sol mu? Sağ taraf diyenler tebrikler. Sol, sağ mı sol mu? Sol mu sağ mı? Evet, sol taraf diyenler yeniden tebrikler. Evet. Sol mu sağ mı? Sağ mı sol mu? Hadi bakalım. Evet, sağ taraf diyenler tebrikler. Evet, şöyle.
Evet, seçimini yap bakalım. Sol mu sağ mı? Sağ taraf diyenler tebrikler. Sol mu sağ mı? Sağ mı sol mu? Oo bak gene düştü abi, görüyor musun? <laughs> Kafayı yersin. Evet, sol taraf diyenler tebrikler. Arkadaşlar biraz aksilikli bir video oldu. Kusuruma bakmayın. Buraları kesmeyi düşünüyorum zaten. Evet, sen bu videoya like at ve abone ol. Evet, sağ mı sol mu? Hemen gösterelim. Sol taraf diyenler tebrikler. Devam edelim. Evet, sol mu sağ mı? Hemen gösteriyorum. Bakalım beni yenebileceğim mi? Evet, sağ taraf diyenler gene tebrikler. Evet, benden bu kadar. Bakın bu oyun burada biter. Eğer kazandıysan yorumlara yazmayı unutma dostum. Kendine çok iyi bak. Bir dahaki video gene gelecek. Doğa eşliğinde olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.